Yarı bitki, yarı hayvan gibi görünüyorlar. Ama aslında tam anlamıyla bir hayvanlar. Bunlar deniz tulumluları. beş yüz milyon yıldır okyanuslarda yaşıyorlar. Küçükler, sabit duruyorlar ve sürekli su süzüyorlar. Amaç, planktonları yakalayıp beslenmek. Yetişkin olduklarında yüzmekten vazgeçiyorlar. Ve sadece bu da değil, kuyruklarını, solungaçlarını, hatta beyinlerini bile sindiriyorlar. Adeta çuval gibi bir bedenleri var. İki sifonla suyu içeri alıp dışarı atıyorlar. Gerçek bir canlı filtre gibi çalışıyorlar. İşin ilginci, hem erkek hem dişiler. Spermleri ve yumurtaları direkt okyanusa bırakıyorlar. Kanlarında vanadyum gibi nadir bir metal var. Hatta bazıları kanser araştırmalarında umut vadediyor. Ama dikkat, bazı türleri istilacı. Gemilere yapışıyor, başka denizlere taşınıyor ve yerli türleri tehdit ediyorlar. Basit canlı gibi görünüyorlar ama karmaşık bir hikayeleri var. Yüzleri yok. Ama olsaydı muhtemelen onu da yerlerdi.